Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben Murat Şenakın. Bir teknik resim dersinde daha birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçen hafta son dersimizde teknik resim araç gereçlerinden bahsetmiştik. Yazı çeşitlerinden bahsetmiştik. Bugünse çizgi çeşitlerinden bahsedeceğiz ve yavaş yavaş artık uygulamalara başlayacağız. Bu hafta teknik resim araç ve gereçlerinizi e, temin ettiyseniz e, bizim uygulama e, videolarımızla birlikte e, sizler de uygulama çalışmalarına katılabilirsiniz. Gelin isterseniz e, teknik resim e, teorik konularından sonuncusu olan e, çizgi çeşitlerine değinmeye. Şimdi çizgi çeşitleri teknik resimde kullanılan e, iletişim metotlarının en önemlilerinden biridir hatta. E, teknik resimde cisimlerin, cisimlerin ifade edilmeleri çizgilerle olmaktadır. Şekillerin kağıt üzerindeki anlatımı çizgi çeşitleriyle meydana gelir. Çizgiler teknik resimin e, alfabesi gibidir aynı zamanda. Bunun için resim çizen veya resmi okuyan teknik elemanların çizgi çeşitlerini ve özelliklerini çok iyi bilmeleri gerekir. Doğru, eğri şeklinde, kesik veya sürekli herhangi bir şekildeki başlangıç noktasını bir bitiş noktasıyla birleştiren ve uzunluğu çizgi genişliğinin yarısından fazla olan bir geometrik şekil elemanıdır çizgi. Uzunluğu çizgi genişliğinin yarısına eşit veya daha küçük olan e, çizgi bir nokta olarak adlandırılır. Bunları tabii ki e, uygulama yaptıkça e, daha rahat pekiştireceksiniz. Evet, bu tabloda e, çizgi çeşitlerini görüyorsunuz. Burada en çok kullanacağımız çizgi çeşitleri dar sürekli çizgi ve geniş sürekli çizgi olacaktır. Dar sürekli çizgi zahiri ara kesit çizgileri, ölçü çizgileri, bağlama çizgileri, kılavuz ve referans çizgileri, tarama çizgileri, yerinde döndürülmüş kesit çizgileri, kısa merkez çizgileri, vida diş gibi çizgileri, ölçü çizgileri, başlangıç ve bitiş noktaları gibi e, yerlerde kullanılır. E, bunlarla ilgili olarak zaten uygulamaları gördükçe bunların uygulama alanlarını, kullanım alanlarını çok rahat bir şekilde e, göreceksiniz. E, aynı zamanda dar sürekli serbest el çizgisi, dar sürekli zikzak çizgi, geniş e, sürekli çizgi, dar kesik çizgi, geniş kesik çizgi, e, aralıklı kesik çizgi, dar noktalı uzun kesik çizgi, geniş noktalı uzun kesik çizgi gibi çizgilerimiz de var. Yine dar iki noktalı uzun kesik çizgi var ee, ve bu e, dikkat ederseniz şu arada iki tane nokta var. E, bunlar pek görünmüyor olabilir. E, ona da dikkat etmekte fayda var.
Burada e, biraz daha farklı e, kesik çizgiler, noktalı kesik çizgiler, yine noktalı çizgiler de var, e, alt alta sıralanmış. Bunların çok e, kullanım alanlarına girmeyeceğiz. E, genelde kullanılabilecek e, üç beş çeşit e, çizgi tipimiz var. E, bunları yoğun olarak kullanacağız. Uygulama alanlarına girdiğimiz zaman ben zaten sizleri e, bu noktada yönlendireceğim. Hangi tip çizgi kullanacağımız e, konusunda. E, diğerlerini yani bilmekte fayda var diyerek üzerinden geçiyoruz. Evet, şimdi dar sürekli ince çizgilerin e, kullanıldığı yerlere bakalım. Şimdi dar sürekli çizgi yerine sürekli ince çizgi de diyebiliyoruz. E, dolayısıyla e, sürekli ince çizgi ile dar sürekli ince çizgi arasında bir fark yok aslında tanım bakımından. Evet, burada e, dikkat etmemiz gereken e, konu şu. E, genelde ince çizgiler, yani dar sürekli çizgi dediğimiz ince çizgiler yardımcı çizgilerdir. Yani yardımcı elemanlardır. Adı üzerinde yardımcı eleman olduğu için çok ön planda olmazlar. Yani e, ince olarak çizilirler, belli belirsiz çizilirler. Yani baktığınız zaman biraz daha arka planda kalırlar. Yani yardımcı olduğu bellidir, yardımcı çizgi olduğu bellidir, orada olması gerektiği e, net bir şekilde anlaşılır. Ama çok ön plana çıkmazlar. Yani sürekli kalın çizgi, birazdan değineceğim sürekli kalın çizgiler gibi de kullanılmazlar. Bu çizgiler e, yardımcı çizgi olmasının yanında aynı zamanda ölçülendirme amacıyla da kullanılabilirler. Bakın burada da e, kılavuz çizgisi olarak belirtilmiş e, sürekli ince çizgi. Yine kesit çizgilerinde ve referans çizgilerinde e, ince çizgi olarak kullanılır. E, özellikle tarama çizgilerinde, yani belli bir yüzeyin taranması gerektiğinde e, bu çizgi e, kullanılır, bu çizgi tipi kullanılabilir. Küçük daireler çizmişsek bu daireler kalın çizgiyle çizilir. İçlerine eksen çizgileri, yani yatayda ve dikeyde kullanılan eksen çizgisi dediğimiz çizgileri sürekli ince çizgiyle kullanılır. Yine burada o görüldüğü gibi vida diş diplerinde e, sürekli ince çizgi kullanıyoruz. E, aynı zamanda ölçü çizgilerinin başlangıç ve bitiş noktalarında e, yine ince çizgiyi, sürekli ince çizgiyi kullanıyoruz. E, vida dişi diplerinde de yine aynı şekilde e, sürekli ince çizgi kullanmaktayız. Yani daha birçok noktada e, sürekli ince çizgi kullanılır ama e, bunları bilmemiz, yani bu kadar anlattığımız kadarını bilmemiz bile e, yeterli olacaktır başlangıçtaki uygulamaları yapabilmemiz için. Şimdi gelin e, geniş sürekli çizginin de kullanıldığı yerlere bir bakalım. Sürekli kalın çizgi ya da geniş çizgi dediğimiz çizgi tipi görünen kenarlarda ön plana çıkar. Yani ön plana çıkan kısımlardır aslında. Yani kalın kalın çizilir ve vurgulanır. Yani yardımcı çizgiler gibi değildir. Ön plandadır. Yine görünen çevrelerde, yani daha doğrusu cismin dış hatlarını tam anlamıyla belirteceğimiz yerlerde sürekli kalın çizgiyi kullanıyoruz. Yine aynı şekilde vida diş üstlerinde Ve hani pafta açılmış e, vidalarda, e, vidanın diş sınırlarında yine aynı şekilde e, sürekli kalın çizgi uygulamalarını e, görebiliriz. Diyagramların, haritaların esas gösterişlerinde e, yine sürekli kalın çizgiyi kullanıyoruz. E, yine sistem çizgilerinde, kalıplanan e, parçaların ayırma yüzeylerinde e, sıklıkla bu e, kalınlıkta çizgileri kullanıyoruz. Kesit düzlemlerinin ok çizgilerinde yine aynı şekilde e, bu tip çizgiler kullanılmaktadır. Ve sürekli kalın çizgilerden sonra e, dar kesik çizgilere de biraz değinelim. E, dar kesik çizgiler e, bu şekillerde görüldüğü gibi özellikle görünmeyen kenar çizgilerinde ve görünmeyen çevre çizgilerinde yoğun olarak kullanılır. Perspektif konularına e, girince daha rahat anlatacağız, daha rahat anlayacağız. E, orada daha detaylı bir şekilde bunlardan bahsederiz. Evet, yine aynı şekilde e, izin verilen yüzey işlem tanımında örneğin ısıl işlem yapılacaksa, yani ısıtılacaksa bir parça, hangi yüzeylerin bu ısı işleme maruz bırakılacağını gösterilmesi için de yine aynı şekilde e, kesik çizgi, geniş kesik çizgi e, kullanılır. Dar kesik çizgiden farklı olarak e, daha kalın, daha e, ön planda olan e, kesik çizgi tipidir. Evet, bilmemiz gereken özellikle uygulama sahasında çok sık karşımıza çıkan e, dar noktalı kesik uzun çizginin e, biraz da tanımını yapalım. E, kullanım alanlarını e, değerlendirelim. E, noktalı kesik çizgi de denir bu çizgiye. E, noktalı kesik çizgiler genelde e, merkez çizgileridir. Yani e, silindir parçaların, dairesel parçaların merkezlerini göstermek için kullanılır. Bir uzun çizgi, bir kısa çizgi, bir uzun çizgi, bir kısa çizgi şeklinde çizgi çizilirler ve dediğim gibi merkezi belirlerler. Yani silindir parça, silindir parçaların merkez çizgileri olarak değerlendirilir. Dişlilerin bölüm, daha doğrusu dişli dairelerin bölüm çizgileri olarak ön plana çıkar. Yine aynı şekilde simetri çizgileri ve deliklerin bölüm daireleri olarak da göze çarparlar. Herhangi bir yerde eğer bu noktalı kesik çizgi kullanılmamış olsaydı o daire, daha doğrusu o parçanın dairesel bir parça olduğunu anlamamız mümkün olmazdı. Dolayısıyla bu tip bir çizgiyi görürsek bu parçanın dairesel bir parça olduğunu anlayabiliyoruz. Yani dedik ya iletişim dilidir diye teknik resim. Yani bu tip çizgi çeşitleriyle de neyin nerede kullanıldığı ya da kullanılan yerde nasıl bir parça, nasıl bir içerik olduğunu da çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Böylelikle parça okuma esnasında e, olası bir hatanın da önüne geçmiş oluyoruz.
Evet, e, dediğim gibi e, buraya kadar görmüş olduğumuz, üzerinde değerlendirme yapmış olduğumuz, e, çalıştığımız çizgi tipleri genelde bizim ilk aşamada e, çoğunlukla kullanacağımız e, çizgi tipleri. E, tabii ki diğer çizgi tiplerinin de kullanım alanları geldikçe e, onların da detaylarına gireceğiz. Onların da ne amaçla kullanıldıklarına, e, özelliklerinin neler olduğuna bakacağız. Evet çocuklar, e, tüm bunlardan sonra uygulama yapmaya başlayabiliriz. E, bu işlem yaprağında iki uygulamayı bir arada yapacağız. Pergelimizi kullanarak e, burada e, bir doğru parçasının üzerinden, hatta ortasından e, bir dikme çizeceğiz. Önce sürekli kalın çizgiyle bir A B noktası çiziyoruz. Önce pergelimizi A noktasına batırıyoruz. E, per, pergelin açıklığını doğru çizgisinin, doğru parçasının yarısını geçecek şekilde açıyoruz ve bir yay çiziyoruz. Yay çizgisini sürekli ince çizgiyle çiziyoruz. Aynı yayın ölçüsünü bozmadan e, bu sefer pergelimizi B noktasına batırıyoruz ve B noktasından da aynı açıklıkta yine bir yay çiziyoruz.
Burada göreceğiniz gibi iki yay birbirini iki noktada kesiyor. Hem üstte, yani doğru parçasının hem
üstünde hem altında iki noktada kesiyor. Bunları isterseniz C ve D noktası olarak adlandırabilirsiniz.
Ve C ve
D noktalarını gönye ile birleştiriyoruz. Ve bu, bu birleştirme işlemini dikkat edelim. Sürekli kalın çizgiyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A B doğrusuna e, dik bir şekilde e, C ve D noktası, D, D doğrusu e, çıkmış olduk. Evet, uygulama hiç zor değil. Şimdi ikinci uygulamamıza geçiyoruz işlem yaprağımızda. Yine bir e, doğru parçamız var ve doğru parçamızın dışında bir A noktası var. Ve, ve bu işlemde yapacağımız e, çalışma e, A noktasından e, doğru parçasının üzerine bir dikme inme e, uygulaması yapacağız. İsterseniz doğru parçasına yine isim verebilirsiniz. B C doğru parçası diyebilirsiniz. A noktasını verdiğimiz için B C doğru parçası e, diyebiliriz bu doğru parçasına. Pergelimizi yine A noktasına batırıyoruz ve pergelimizi B C doğru parçasının altına sarkacak kadar açıyoruz. Yani pergelimizi B ve C noktalarına yakın yerlerden kesecek şekilde pergelimizi açıp bir yay çiziyoruz. Burada yine sürekli ince çizgimizi kullanıyoruz. Pergelimizin açıklığını hiç bozmuyoruz. Ee, yayın doğruyu kestiği iki noktaya tekrar pergelimizi batırıp e, aşağıda yine bir yay oluşturuyoruz. Yani birleşen, birbiriyle kesişen bir yay bütünü oluşturuyoruz.
Evet, isimlendirirsek daha rahat e, görebiliriz. D, E ve yayların, e, son yayların birleştiği noktaya da E, E, D, E, F diyebiliriz. Evet, buradan A ve F noktalarını birleştirdiğimizde e, yine doğruya dikme çıkmış ya da doğrunun dışındaki bir noktadan dikme inmiş oluruz arkadaşlar. Gönyemizde sağlamasını yaptığımızda e, göreceğiniz gibi e, doğruya A noktasından indiğimiz dikme e, doksan derecelik bir açıya sahip oluyor. Evet, dikkat ettiyseniz e, buraya kadar yaptığımız uygulamalarda iki tip çizgi kullandık. Yani biri sürekli kalın çizgi, diğeri sürekli ince çizgi. Sürekli kalın çizgileri özellikle e, yapacağımız işi tanımlarken e, aslında görebiliyoruz. Yani e, ne dedik? E, doğru dışındaki bir noktadan dikme inmek dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Doğruyu e, sürekli kalın çizgi çiziyoruz. Dikme inmek diye tanımı yaptığımız noktada dikmeyi de yine aynı şekilde kalın çizgiyle çiziyoruz. Geri kalan bütün e, yardımcı uygulamalar, yardımcı çizgiler dikkat ettiyseniz sürekli ince çizgiyle çiziliyor. Yani e, ön plana çıkmıyor. Sanki yokmuş gibi e, bir his veriyor ama orada olduklarını da görebiliyorsunuz. Uygulamalar zor değil. Sadece biraz dikkat, biraz özen istiyor. E, gelin diğer uygulamalarımızı bir e, gözden geçirelim. Birinci uygulamamızda e, doğrunun ucundan dikme çıkma e, çalışması yapacağız. Yine pergelimizle uygulamamızı yapacağız. Pergelimizi B noktasına koyuyoruz. Herhangi bir açıklıkta, ölçü olmaksızın herhangi bir açıklıkta pergelimizi açıp e, bir yay çiziyoruz. Yayın e, doğruyu kestiği noktaya e, bir isim verebiliriz. C noktası diyebiliriz. Pergelimizi C noktasına batırıyoruz. Açıklığı hiç bozmuyoruz. Yani ilk açıklıkta tekrar bu sefer B noktasından geçen bir yay çiziyoruz. Yayın kesiştiği noktaya da yine D noktası diyebiliriz. Bu kez pergelimizi D noktasına batırıyoruz. Yine açıklığı hiç bozmuyoruz. Bir daire, yay değil, bu sefer daire çiziyoruz.
Evet, gönyemizi elimize alıyoruz e, ve buradan e, C ve D noktalarını kesen, e, dairenin diğer tarafına ulaşan e, bir çizgi çiziyoruz. Çizdiğimiz çizgi dairenin karşı tarafında bir noktayı e, işaret ediyor. Buna da E noktası diyelim. E noktasıyla B noktasını birleştirdiğimizde işlemimizi tamamlıyoruz. Bu birleştirmeyi sürekli kalın çizgiyle yapıyoruz. Bu işlemin ardından e, A B e, doğrusuna dikme çıkmış oluyoruz. E, bu işlemin doğruluğunu yine gönyemiz yardımıyla e, sağlayabiliriz. Yani sağlamasını gönyemizde yapabiliriz. Burada e, A B doğrusu var yine sürekli kalın çizgiyle çizilmiş. Burada bizden istenen e, doğruyu eşit parçalara bölmek. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir istediğimiz kadar e, sayıda e, parçalara bölebiliriz. Biz burada beş eşit parçaya böleceğiz. Öncelikle ilk yapmamız gereken e, uygulama A B doğrusuna herhangi bir açıda uzanan, yani A noktasına değen bir yardımcı çizgi çizmek. Daha sonra e, pergelimizi belli bir açıklıkta e, açıyoruz. Yani bunun belli bir ölçüsü yok. İstediğimiz açılarda açabiliriz. Önemli olan çok büyük açılarda açmayın. Çünkü çizgimiz çok dışarı doğru taşar. E, çok uzak noktalara gider. E, fazla büyük olmayan ölçülerde bir e, pergel açıklığı yeterli olacaktır. A noktasına pergelimizi batırıyoruz. Evet, e, pergelimizi açıp yayımızı çiziyoruz. E, yayımızı çizdiğimiz noktaya pergelimizi batırıp tekrar bir yay çiziyoruz. Yine yardımcı çizgiyi e, kesen e, yaylar çiziyoruz. Ne kadar kez bunu işlemi yapıyoruz? Kaç eşit parçaya böleceksek? Biz beş eşit parçaya böleceğiz demiştik. E, beş kez bu yayı e, kesen, yani daha doğrusu e, bu doğruyu kesen, yardımcı doğruyu kesen e, yaylar çiziyoruz eşit miktarlarda, eşit e, pergel açıklıklarında. Şu anda bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş adet çiziyorum. Hatta şöyle yapalım. E, gidebildiği yere kadar çizelim bakalım ne olacak. yedi, sekiz eşit parçaya bölelim bakalım. Evet, bir sağlamasını yapalım. Kaç eşit parçaya böldük? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu anda dokuz eşit parçaya böldük bu yardımcı çizgimizi. Yani burada şimdi yapmamız gereken yardımcı çizgide böl, yapmış olduğumuz bu bölme işlemini doğrumuza taşımak.
Burada yapmış olduğumuz uygulamayı dikkatli takip edin çocuklar. E, dokuz nolu çizgiden, yani dokuz nolu yaydan, dokuzuncu parçadan daha doğrusu B noktasını birleştiriyorum. Ama dikkat edin sürekli ince çizgiyle. Çünkü amaç burada bu çizgiler değil. Bu yardımcı çizgi olacak. Yani dokuz nolu çizgiden B noktasını birleştiriyoruz. Daha sonra bu gönye açıklığını hiç bozmadan, yani paralelliği hiç bozmadan diğer sekiz, yedi, altı nolu çizgileri de yine çizgimize taşıyoruz. Yani paralel bir şekilde aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi kaydırma yaparak çizgilerimi asıl çizgimin üzerine ince çizgilerle taşıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli konu per gönyenin açıklığını bozmamak, açısını bozmamak çocuklar. Açıklık bozulursa eşit parçalarda oluşmaz. Evet, son çizgilerimizi de bu şekilde taşıyoruz. Evet, işimiz büyük ölçüde tamamlandı. Evet, gördüğünüz gibi yardımcı çizgideki bütün eşit uzaklıkları doğrumuzda taşıdıktan sonra şöyle geliyoruz. Noktalarımızı çizgimizin üzerine koyuyoruz. Böylelikle kaç eşit parçaya böldüğümüzde görmüş olacağız. Altlarına numaralar da verebiliriz. Evet, şimdi e, bakalım. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz eşit parçaya bölmüş durumdayız. Evet, gönye ile de e, yaptığımız uygulamanın sağlamasını yapabiliriz. E, ölçülere baktığımız zaman zaten hepsinin ölçüleri de birbiriyle aynı olacaktır. Evet, ben burada gördüğüm, ben e, burada gördüğüm kadarıyla e, on bir milimetre her bir e, parça çıkıyor. Demek ki eşit miktarda açıları bozmadan e, paralel bir şekilde taşımışsınız doğru bir şekilde. Evet çocuklar, e, şu ana kadar dört farklı uygulama yaptık. İki uygulama yaprağının içerisinde e, sanıyorum e, çizgi tiplerini e, yavaş yavaş e, geliştirmeye, e, oturtmaya başladınız. E, çok da zorlandığınızı düşünmüyorum, zannetmiyorum. E, uygulama yaptıkça daha da rahatlayacaksınız. Daha güzel çizimler ortaya çıkacaktır. Evet çocuklar, e, bu uygulamada bir doğruya paralel bir başka doğru çizme uygulaması yapacağız. Öncelikle sürekli kalın çizgiyle bir doğru çiziyoruz. Bunun e, uzunluğu çok önemli değil. Daha sonra pergelimi alıyorum. Herhangi bir açıklıkta e, bir daire çiziyorum. Bu dairenin çapı, yarıçapı hiç önemli değil. Sadece dikkat etmemiz gereken e, dairenin çizgiyi birleş, çizgiden geçtiği noktanın iki tarafında kesmesini sağlamak. Yani daire bu çizgiyi kesiyor olması gerekiyor.
Ve bir yarım daire çiziyoruz. Hemen yan tarafına kaydırıyoruz. Bir yarım daire daha çiziyoruz. İki dairem e, doğrumu dört noktada kesiyor. Bunlara K, L, M ve N noktaları olarak isimler verebilirim. Şimdi pergelimi bir miktar daha açıyorum. Yani normal açıklığından biraz daha e, açıyorum. Ve K noktasına batırıp e, bir yay çiziyorum. Paralelinizin ne kadar uzak olmasını istiyorsanız açıklığınızı o kadar açabilirsiniz. K noktasından küçük bir yay çiziyoruz. Pergelimin açısını hiç bozmuyorum. Bu sefer L noktasına batırıyorum e, ve diğer yayı kesecek şekilde bir yay çiziyorum. Ve aynı şekilde M ve N noktalarına da batırarak pergelimi aynı açıklıkta e, iki tane küçük yay çiziyorum. Ve bu yaylar birbirini kesecek şekilde geliyor. Bu dört tane yay iki noktada bir araya geliyor ve bu iki noktayı bir araya getirdiğimde e, paralel doğrumu oluşturuyorum. Bu şekilde bir doğruya paralel bir başka doğru çizmiş oluyoruz. Evet çocuklar, bir diğer uygulamamız ise bir açıyı, bir dar açıyı iki eşit parçaya bölmek, yani aç, açıortayını bulmak şeklinde değerlendirebiliriz. Yapacağımız ilk hamle pergeli A noktasına batırıp bir miktar açmak. Yani bunun ölçüsü yok ve bir yay çizmek. Bu yayın iki kolu C ve B çizgilerinde kesecek şekilde olmalı. Dikkat ederseniz sürekli kesik, sürekli ince çizgiyle çekiyoruz. Çünkü bunlar yardımcı çizgiler. Yayın doğruları kestiği noktalara D ve E isimlerini, harflerini veriyoruz. Ve doğal olarak burada iki nokta oluşuyor. Görüldüğü gibi açıyı hiç bozmuyoruz. Açıklığı hiç bozmuyoruz. D noktasına batırıyoruz. Pergelimizi bir yay çiziyoruz. E noktasına batırıyoruz. Bir yay çiziyoruz. Aynı uzaklıkta. Burada iki yay bir araya gelerek, birleşerek bir noktayı oluşturuyor. Evet, açıortayı bulduk gibi. Şimdi e, bu noktayı A noktasıyla birleştiriyoruz ve e, bu e, B A C açısının açıortayını bulmuş oluyoruz. Burada kullanacağımız çizgi nasıl çizgi çocuklar? Sürekli kalın çizgi, değil mi? Evet. Bu noktaya da bir isim verelim. Buna da F noktası diyelim. A F çizgisi bizim açıortayımız oluyor. Evet, yaptığımız işlem bu kadar basit çocuklar. Evet çocuklar, son uygulamamıza geçelim. Ee, son uygulamamızda doksan derecelik bir açıyı üç eşit parçaya bölmeyi yapacağız. İlk yapacağımız işlem pergeli A noktasına batırmak ve bir miktar açarak bir yay çizmek. Çizdiğimiz yay iki doğru parçasında kesecek şekilde olacak. Bu yayın doğru parçalarını, yayın açının kollarını kestiği noktalara D ve E noktaları diyebiliriz. Pergel açıklığımızı hiç bozmuyoruz.
E, pergelimizin iğnesini bu kez D noktasına batırıp e, bu son çizdiğimiz yayın üzerinden geçen bir yay çiziyoruz. Yine açıklığımızı, pergel açıklığımızı yine bozmuyoruz. Pergelimizi E noktasına taşıyoruz. E noktasından yine bir yay çiziyoruz. E, diğer yayı, ilk çizdiğimiz yayı kesen bir yayı daha çiziyoruz. Evet, işimiz bitti gibi. E, dikkat ederseniz aslında e, noktalar belirlenmeye başladı. E, açımız da üç eşit parçaya bölünmüş gibi. Sadece çizgilerini çekmek kaldı. Şekilde de görüleceği gibi e, R yaylarıyla, R e, çaplarıyla e, yaylarımızı görebiliyoruz. Evet, şimdi C, e, cetvelimizi alıyoruz. A noktasından e, ortaya çıkan iki tane yay kesişimlerini birleştiriyoruz. Nasıl birleştiriyoruz? Sürekli kalın çizgiyle birleştiriyoruz. Şöyle birinci açımız, şöyle birinci açımız, şöyle de ikinci açımız ortaya çıkıyor. Evet, bu şekilde doksan derecelik açımız üç eşit parçaya bölünmüş oluyor. Buralara G ve F isimlerini verirsek bu noktalara A G arası ve A F arası bu dik açımızı açıortay olarak bölen noktalar olarak ön plana çıkıyor. Burada doksan derecelik olan açımız otuz derece, otuz derece ve otuz derece olarak üç eşit parçaya bölünmüş oluyor. Evet çocuklar, bugün altı uygulama yaptık. Bunları tekrar edebilirsiniz. Kendi evimizde çalışmalarımızı tekrar ederek pekiştirebilirsiniz. Önümüzdeki hafta daire içerisine çokgen çizimleriyle devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum. Kalın sağlıcakla.